P T T Bilişim Daire Başkanı Aydın Atalay'ı sahneye davet ediyorum alkışlarınızla birlikte. P T T ve Coğrafi Bilgi Sistemlerinin Kullanımı konulu bir sunum gerçekleştirecek Aydın Bey bizlere. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Sahne sizin efendim.
Teşekkürler. Sayın katılımcılar, değerli konuklar ve Başarsoft Teknoloji Günü koordinatörleri, e, düzenleyen aile, Başarsoft ailesine e, bu güzel günü düzenledikleri için teşekkür ediyoruz. Bugün burada P T T adına e, sizlerle aranızda bulunmaktan dolayı mutluyuz. E, gün sonu olduğu için biraz e, şey olmuş olabilir, e, biraz e, şeyler düşüyor yemekten sonra. E, ben oldukça e, sunumu biraz kısa tutup e, fazla sıkmadan e, P T T ve Başarsoft ailesinin işbirlikleri, e, ondan önce e, P T T'nin hizmetleri ve P T T tarihi hakkında biraz e, bilgi vermek istiyorum. Kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. E, Aydın Atalay, e, elektronik mühendisliği branşı olarak e, P T T ailesine doksan dokuz yılından itibaren girdik ve devam ediyoruz. E, yirmi beş yıl aşkın görev yapıyorum. E, şu anda Bilişim Daire Başkanı olarak e, görevdeyim. E, bugünkü sunumda sizlere e, dünyadaki iletişim e, tarihinin gelişiminden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü e, P T T biliyorsunuz bilişimin, e, iletişimin e, en yoğun yaşandığı bir alan. E, P T T'nin e, hizmetlerinden bahsedeceğim ve coğrafi bilgi sistemlerindeki Başarsoft'la olan ilişkilerimizi e, dile getirmeye çalışacağım. E, bu sunumu gerçekleştirmeden önce şirketimizin e, bir V T R'si var. İsterseniz V T R yayınlayalım.
Teşekkürler izlediğiniz için. Ee, filmde de gördüğümüz gibi P T T gerçekten e, ülkemizin en büyük kurumlarından, yüz seksen üç yıllık bir kurum, iki asra dayanan bir e, çınar diyebiliriz. E, şimdi e, günü, bugünkü sunumlarda, panellerde tabii çok ileriye dönük e, yapay zekaların kullanış, e, kullanıldığı, ileri seviye teknolojileri konuşurken aslında e, geçmişe dönük de bir bakmakta fayda var. E, nereden geliyor iletişim, nereye gidiyor diye. İlk topluluklar bildiğiniz gibi duman ve davul gibi basit e, yöntemlerle haberleşiyorlardı. E, bu yöntemler kısa mesafede belirli sinyaller e, iletişim kurulmasını sağlıyordu. Ancak yazının icadıyla e, birlikte iletişimde büyük bir devrim yaşandı. Yazılı metinler, mektuplar ve posta sistemleri yaygınlaştı. İnsanlar artık düşüncelerini ve bilgilerini kalıcı hale e, getirebiliyorlardı. on dokuzuncu yüzyıla geldiğimizde telgraf ve telefonun icadıyla uzun mesafeli iletişim hız kazandı. Telgraf mesajların dakikalar içerisinde iletilmesini sağlarken telefon sesli iletişimde devrim yarattı. Artık insanlar kilometre, e, kilometrelerce uzakta olsalar bile birbirleriyle konuşabiliyorlar. yirminci yüzyılın ortalarına geldiğimizde radyo ve televizyon sahneye çıktı. Bu araçlar kitle iletişimde devrim yarattı. Radyo sesli bilgiyi geniş kitlelere ulaştırırken televizyon hem sesli hem görsel bilgi aktarımı mümkün kıldı. İnsanlar dünyadaki gelişmeleri anında takip edebiliyorlardı. Şu şekilde slaytımızı ilerletelim. bin dokuz yüz doksanlara geldiğimizde internetin yaygınlaşması yeni bir çağ başladı. Elektronik postalar, anlık mesajlaşma, bilgiye erişim ve haberleşmeyi kökten değiştirdi. Bilgi artık parmaklarımızın ucunda, dünyanın her yerinden erişilebilir bir hale geldi. Bu dönemlerde sosyal medya platformları da hız, hızla popülerleşti ve günlük iletişimin vazgeçilmez bir parçası haline geldi.
Bugün akıllı telefonlar ve sosyal medya iletişiminin en yaygın, en hızlı araçlar haline gelmiştir. Her an, her yerden iletişim kurabiliyoruz. Teknolojik ilerlemeler dünyayı daha bağlantılı ve erişilebilir kıldı. Artık sadece iletişim değil, bilgi paylaşımını ve öğrenmede bu araçlar sayesinde çok daha hızlı ve e, bir şekilde gerçekleşiyor. Sonuç olarak iletişim araçlarının evrimi insanlık tarihinin önemli bir parçasıdır ve bu gelişmeler toplumları ve bireyleri birbirine daha yakın hale getirmiştir. Bu e, girizgahtan sonra, e, iletişimdeki e, dünya tarihini inceledikten sonra bizim P T T'nin e, tarihiyle ilgili bilgiler aktarmak istiyorum. bin sekiz yüz kırk e, Posta Nezareti olarak kuruldu P T T Teşkilatı. bin sekiz yüz kırk yedide ilk telgraf denemesi yapıldı. Bu telgrafın ilk e, icat edilmesi de bin sekiz yüz kırklı yıllardaydı. E, bin sekiz yüz kırk yedi yılında da ilk e, telgraf e, denemesi yapıldı. bin sekiz yüz altmış üç yılında ilk e, Türk e, pulu basıldı. bin sekiz yüz yetmiş birde Posta Nazırlığı ve Telgraf Müdürlüğü birleştirildi. bin sekiz yüz yetmiş dört yılında ülkemizin içinde bulunduğu yirmi iki ülke, ülkeden oluşan U P U, e, Dünya Posta Birliği e, kuruldu. bin dokuz yüz dokuz yılında da ilk te-, e, telefon santralı e, kuruldu. bin dokuz yüz on üç yılında ilk defa Umum Müdürlüğü P T T adını aldı. bin dokuz yüz yirmi üçte ilk radyo yayını yapıldı. Ee, burada bir ses var. Ee, ilk radyo yayının bir sesini koymuştuk ama o e, slaytta çıkmadı herhalde. Güzel bir e, paylaşım. bin dokuz yüz elli üçte K I T statüsünü aldı P T T. bin dokuz yüz doksan dörtte ilk uzaya e, arı, e, uydu fırlatıldı. E, bin dokuz yüz doksan beşte P T T, e, Telekom ve Posta Telgraf Teşkilatı olarak e, iki ayrı kurum e, olarak e, hayatına devam etti. iki bin on üç yılında anonim şirkete dönüştük. iki bin on yedi yılında e, altı adet iştirak şirketimizle beraber e, hizmet vermeye devam ettik. iki bin on sekizde Türk Varlık Fonu'na de, e, aktarılarak e, hizmetlerimizi orada devam ettiriyoruz. Hizmetlerimizden kısaca bahsedecek olursak, e, hizmet yelpazemizde e, posta hizmetlerimiz e, yoğun olarak e, gözükmekte. Posta, kargo, bankacılık işlemleri yapıyoruz, lojistik, e-ticaret ve dijital hizmetler e, alanında faaliyet sürdürüyoruz. E, bu faaliyetleri sürdürürken seksen bir ilde baş müdürlük yapılanmamız var. E, dört bine yakın iş yerimiz, e, üç bine yakın A T M'miz, e, kırk bine yakın personelimizle bu işi yapıyoruz. E, dediğim gibi altı tane iştirak şirketimiz var. E, on iki bin iki yüz e, aracımız var. Bunların içerisinde elektrikli olan e, araçlarımızda büyük bir oranda e, sahibiz. E, kırk tane mobil iş yeri, e, dört yüz tane de kargomatımız var.
E, P T T'nin e, evrensel yükümlü, posta evrensel yükümlüsüyüz. E, bu buradan şu şudur kastedilmek istenen. Dünyanın e, herhangi bir yerinden Türkiye'deki bir kişiye mektup geldiğinde Hakkari'nin e, herhangi bir dağında da olsa veya Muğla'nın bir köyünde de olsa mutlaka e, P T T bunu ulaştırmakla yükümlü, zorunlu, zorunludur. E, bu yönüyle P T T e, çok kıymetli işlere imza atıyor. <clears throat> Pandemi zamanında P T T'nin önemi e, bir, bir kez daha ortaya çıktı. Tam kapanma döneminde P T T, bankacılık işlemlerinin dijital kanallar aracılığıyla sağlanması başta olmak üzere lojistik ve benzeri pek çok alanda vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına yanıt verdi. Sosyal yardımlar ödemesinde emekli vatandaşlarımızın maaşlarının eve teslim edilmesi, temel ihtiyaçlarını vatandaşlarımıza ulaştırmasında e-ticaret alanında üstlendiğimiz rol ile pandemi sürecinin olumsuz etkilerini en aza indirgemeye çalıştık. Ayrıca o dönemde başlattığımız evde maaş ödemesi gibi bazı hizmetlerimizde halen devam ettiriyoruz. Asrın felaketi dediğimiz e, Kahramanmaraş depreminde de P T T'miz oldukça önemli işlere imza attı. E, felaketten sonra e, birçok yardımlara ulaştırdık. Mobil işyerleri kurarak e, vatandaşlarımıza e, çok değerli hizmetler, yani vatandaşımızın yanında olduk ve çok e, değerli işler yaptığımızı söyleyebiliriz. Şimdi e, coğrafi bilgi sistemleri alanında e, Başarsoft'la e, ilişkilerimiz tabii çok uzun yıllara dayanıyor. Yani iki binli yıllardan başlayan bir e, işbirliğimiz var. E, birlikte çok güzel işler başardık. Bunları e, ana başlıklar halinde söyleyecek olursam, el terminali uygulaması yaptık birlikte. E, kamu mülkiyet portalı, harita altlık desteği, en yakın P T T projesi ve servislerini e, beraber hayata geçirdik. Bunlardan şöylece kısaca e, detaya bakacak olursak, e, otuz bine yakın bizim dağıtıcı sahada çalışan personelimiz var. Bu dağıtıcı personelimizde e, her birinde el terminali mevcut. E, bu el terminallerinin e, tüm hareketleri takip edilebilir noktasında e, Başarsoft'la yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde e, yaptığımız platformlar ve web uygulamalarıyla biz bunları takip edebilir duruma geldik. Şimdi e, örnek e, şeyler de e, ekledim e, sunuma. E, neler yapıyoruz diye. Bu gördüğümüz e, ekranda e, Ankara Yeni Mahalle Kargo Dağıtım Merkezi'ne bağlı bir dağıtım e, cihet adlandırdığımız bizim e, dağıtım bölgemizdeki e, hareketleri ve cihet bölgesini nasıl konumlandırdığımızı ve takip ettiğimizi e, gösteren bir e, slide.
Burada e, dağıtıcı personelin konumsal e, anlık ve geçmişini takip edebildiğimiz e, uygulamamızda e, buradan uygulama üzerinden takip ediyoruz. Yine e, örnek olsun diye dağıtıcının gün içerisinde izlediği rota ve yaptığı noktalar. E, bunlar da biz gün içerisinde sürekli e, işletme birimlerimiz tarafından takip edilerek e, kaliteli bir e, müşteri deneyimi kazanmak için e, sürekli takip edilir e, ve bunun üzerine raporlamalar oluşturularak e, her türlü hizmetteki kalitenin artırılması noktasında çalışmalarımız devam ediyor. E, dediğim gibi burada, e, bu da başka bir örnek. E, bir dağıtıcının e, başarısız e, dağıtma noktası olduğu durumda e, biz o noktadaki e, görüntüsünü ve notları da sistem işleyerek e, sorguladığımızda geçmişe dönük tüm bilgilerine erişmiş oluyoruz. Diğer bahsettiğim e, ürünümüz de kamu mülkiyet portalı. P T T'ye ait taşınmazların sorgulanması, kaydedilmesi ve raporlanması işlemleri yapılabilmektedir. Ayrıca P T T tarafından kiraya verilen veya kiralanan taşınmazların e, baz istasyonları ve detaylı bilgilerin kaydedilmesi, düzenlenmesi ve raporlanması işlemleri bu portal üzerinden yapılmaktadır. iki bin yirmi dört yılı başında Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün TAKBİS servisleri kapatması sonrası web tapu sistemine geçiş sürecimiz devam ediyor. Kat mülkiyeti portal üzerinden P T T'ye ait taşınmazların e, parsel sınırları gerek e, MEXES üzerinden sorgulanıp kaydedilmekte, gerekse K M L, K M Z dosyası formatında sisteme yüklendikten sonra son harita üzerinde gösterilebilmektedir. P T T'ye ait e, Ahlatlıbel tesisleri bölgenin harita üzerindeki coğrafi gösterimine ait bir örnekte slaytta yer almaktadır. Bunun haricinde yaptığımız çalışmalardan bir tanesi de en yakın P T T uygulaması. Merkez, şube, ajente e, yapılanmamız, bizim P T T iş yeri merkez ve şube ajente şeklinde yapılanmıştır. Bunların e, P T T'matik diye adlandırdığımız A T M cihazları ve kargomat cihazlarımızın iletişim, adres, çalışma saatleri, konum bilgilerinin tamamı tüm vatandaşlara açık bir şekilde e, web sayfamız aracılığıyla e, vermekteyiz. Ve e, bu altyapıyı da yine e, söylediğim gibi Başarsoft'la beraber yaptığımız başarılı uygulamalardan bir tanesi. E, ben e, genelde bir kategorize yaptığımda şöyle, Aynı şekilde e, P T T işlerlerini şey yap. Şimdi P T T ve Başarsoft arasındaki işbirliğine baktığımızda e, iki bin on dört yılında e, B M S e, servislerini kullanmaya başladık, sunucularını kullanmaya başladık. E, iki bin on altı, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yıllarında güncellemelerimizi aldık. iki bin yirmi üç yılının son çeyreğinden itibaren e, yeni yaptığımız anlaşmayla e, Başar Map Server e, ve Geocoder uygulama e, çözümlemeleri tekrar e, çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Kısa vadede yapacaklarımızı e, özetlemek gerekirse, en yakın P T T modernizasyonu gerçekleştireceğiz. Bu yeni aldığımız e, güncellemelerle beraber uygulamayı değiştireceğiz. E, gönderilerin anlık takibinin yapılması amacıyla anlık takip projesinin bu yılın üçüncü çeyreğinde nasip olursa devreye alacağız. Orta vadede e, baktığımızda Başarsoft, e, T S P ve rota optimizasyonu hizmetlerini devreye alarak dağıtım bölgelerini dinamik hale getirerek dağıtıcılar arasındaki iş yükü dengesini sağlamak, insan faktörünü en aza indirerek e, zaman ve yakıt tasarrufu sağlamayı amaç ediyoruz. Şehir, e, Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından coğrafi veri işleyen tüm kamu özel kuruluşlar için zorunlu hale getirilen Türkiye Ulusal e, Coğrafi Bilgi Sistemi projesi için gerekli entegrasyonları sağlamak için de çalışmalara devam ediyoruz bu yılda. Kurumumuzun geçmişe yönelik yaptığı çalışmalardan elde edilen verilerin harita üzerinden hem gelecek planlaması amacıyla yöneticilerle hem de tanıtım amacıyla vatandaşa paylaşımı sağlayacak olan Coğrafi İstatistik Portal projesinde hayata geçireceğiz. P T T'yi posta ve te, e, kargo sektörünün yanı sıra lojistik, pazarlama ve e-ticaret sektörleri içerisinde küresel olarak rekabet edebilir hale getirmemiz için bu çalışmaları değerli görüyoruz. Sunumumu izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum.
Aydın Bey, biz çok teşekkür ediyoruz. Çok çok teşekkürler. Bizleri bilgilendirdiniz. Buyurun sahnenin ortasına doğru geçelim. Bir plaket takdimimiz olacak. Aydın Bey'e plaketlerini takdim etmek üzere Başarsoft İş Geliştirme ve Satış Müdürü Çelen Dal'ı sahneye davet ediyoruz efendim. Evet. Plaketimizi sahneye rica edeceğim. Aslı Hanım, bence sizin adınızı söyleyeyim. Buyurun gelin, alkışlar Aslı Hanım için. <laughs> Hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Aydın Atalay'a bir kez daha teşekkür ediyoruz efendim sunumu için. Çok teşekkürler. Buyurun lütfen.